Bugün Kazakistan'ı Almanlar onarıyor. Almanlar tüm fabrikaları aldı. Özbekistan'a Amerika yerleşiyor yavaş yavaş. İşte Kırgızistan'da turuncu, mor devrimler oluyor boyuna. Türkmenistan işte İsviçre gibi kendisini uluslararası bağımsız bilmem ne ilan etti. Azerbaycan petrollerinden yüzde on beş Amerika, yüzde on İngiltere, yüzde altı nokta küsürdü, yedi yaptılar sonra biz pay alıyoruz. Ya Amerika kim oluyor, İngiltere kim oluyor? Azeri petrolleriyle bunların ne ilgileri var? Ey bu ülkeyi yönetenler! Allah soracak. Bu kul soramadı sizden, Allah soracak bunların hesabını. Bu fırsatları kaçırdınız. Bu fırsatları kaçırdınız. Şimdi biz beş Türk Cumhuriyeti ile ekonomik ilişkilerimiz sağlamlaşsaydı, dünya istediği kadar krize gitsin. Birbirimizle ekonomik ilişkilerimiz bizi ayakta tutacaktı. Dolayısıyla Rusya ile yapılacak, abo dediler ya Mustafa abiye bak sosyalist olmuş, komünist olmuş. Türk İşler rahmetli Sevi Bey'in ölümünde bir konuşma yaptım. Rusya ile Birleşik Devletler Topluluğu'yla Türkiye Cumhuriyeti Devleti Avrasya Ekonomik İşbirliği'ni kurmalıdır. Rusya'nın seksen milyon nüfusu var. Rus. Ukrayna ile Belarus'u eklediğin zaman yüz kırk milyon, deki yüz elli, üç yüz elli milyon Türk var bu coğrafyada. üç yüz elli milyon! yirmi birinci yüzyılın ekonomik kalbi Avrasya coğrafyası. Bütün emperyalist güçler Avrasya'ya göz dikmiş bugün. Amerika'sı, Batısı Avrasya'yı el almak, Avrasya'nın ekonomik pastasından aslan payını almak için Türkiye'yi niye böyle tutuyorlar? Niye böyle tutuyorlar? Ellerimiz dizimizde duruyoruz, yukarı doğrulamıyoruz. Ya dizüstü duruyoruz. Tabiri caizse. Ayağa kaldırmıyorlar. Bu artık açık, seçik, belirgin. Türkiye dışarıdan yönetiliyor. Dışarıdan yönetiliyor. Bunu Türkiye'de hangi yetkili, makamı ne olursa olsun, açık oturumda tartışmaya hazırım ben. Ben bir işçiyim. Bunu tartışmaya hazırım. Türkiye dışarıdan yönetiliyor. Güdümlü hareket ediyoruz. Hiçbir şey kendi irademizle olmuyor.
Ülke sadaka toplumu haline getirildi. Sadaka toplumu. Paketle, kömürle bu işler gitmez arkadaş. Gitmez. Avrupa Birliği'nde kriz var. Ne oluyor? Avrupa Birliği ne yapıyor? Birçok bankaları dikkat ederseniz devletleştiriyor. El koyuyor. Yani işte diyor sana şu kadar yardım yapıyorum ama kontrolünü el alıyor bankanın. Amerika aynı şeyi yapıyor. Kontrolü ele alıyor. Yani liberalizm, serbest piyasa ekonomisi çöktü. Ey Türkiye'yi yönetenler! Çöktü. Yani emperyalizm çöktü. Bunu bilin. Öğrenin bilmiyorsanız. Bak Amerika sistem değişikliğine gidiyor. Amerika'nın oyunlarına alet olursak burada kimin maşası olacağız bilemiyorum. Bakın Irak'ın durumuna. Bundan da mı ibret almıyor bu ülkeyi yönetenler? Amerika ne hale getirdi Irak'ı? Bir buçuk milyonu aşkın insan öldü. Bir milyonu aşkın kadın kafirden gebe ve ırzına geçildi. Mahvettiler Irak'ı. Adamlar Saddam'ı arar duruma geldi. Afganistan hakeza. Bakın Filistin'e. Sınır ötesine git, şunu aman sivil ölmesin. İsrail iki yüz kişi öldürdü. iki yüz yirmi beş kişi. Buyur. Bizim bilmem şuramız kadar bir İsrail. Bakın ne yapıyor? Devlet. Niye Özal'la başladı bizde? Bütün harp sanayi feshedildi. Uçak sanayi yok, gemi sanayi yok. Bu coğrafyanın hamisi bir Türkiye, eli kolu budanmış, yaralı aslan gibi, yaralı aslan gibi. Ama hala ayakta. Allah'ın lütfuyla ayakta o da. Ha biz Avrasya politikamızı ayarlar, Rusya ile Avrasya ekonomik işbirliğini gerçekleştirir. Birleşik Devletler Topluluğu'nun içerisinde yedi tane özel Türk Cumhuriyeti var ayrıyeten.
Beş de dışarıda on iki. Uygur Özerk Türk Cumhuriyeti on üç. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti on dört. Türkiye on beş. Bu coğrafyada on beş devletimiz olacak. Bir ayağımız Balkanlar'da olacak. Bir ayağımız Ege'de olacak. Bir Çin'in Urumçi'sinde olacak. Biz burada ihtiyarlar grubu Avrupa'nın önünde diz çöküp bizi içinize alın diye yalvaracağız. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size. Değerli arkadaşlarım, Amerika krizi başlattı. Kendi içinde bir takım panik yarattı. Bir takım bankaları batırdı. Finans kuruluşlarını batırdı. Büyük fabrikaları efendim bir takım atar damarlarını keserek krize soktu. Efendim sekiz yüz, işte altı yüz milyar dolar, sekiz yüz milyar dolar, bir trilyon dolar, iki trilyon, beş trilyon dolar. Herhalde on beş trilyonu geçecek paket. on beş trilyonu unutmayın. Ama o da kurtarmayacak. Niye? Amerika'nın hedefi kriz bitirmek veyahut kriz yaratmak, kriz bilmem ne değil. Bunlar Amerika'nın elinde, Pentagon'un, C I A'nin elinde bir maşa. Şimdilik krizle oynuyorlar. Dünyayı nereye götürecekler? Dünyaya ne gibi bir oyun hazırlıyorlar? Hangi coğrafyalar değişecek? Hangi ülke kaça bölünecek? Bu krizin altında o yatıyor. Şu kongreyi unutmayın. Bu krizin altında o yatıyor. Ey Türkiye'yi yönetenler, kendinize gelin. Milletinizle bütünleşin. Amerika ile Avrupa ile değil. Ve özellikle Sam amca ile emperyalistlerle değil. Bu garip milletle bütünleşin. Bu garip milletin kalkamayacağı, kaldıramayacağı yük yoktur. Yedi düveli Türkiye'den atmıştır Büyük Atatürk'ün önderliğinde. En fakir, en yoksul döneminde. Ve Türkiye süratle, süratle I M F'den ayrılmalıdır. I M F'den ayrılmalıdır. I M F'ye girip de iyi olan hangi devlet var dünyada? Hiçbir devlet yok. Her yıl I M F'ye ödediğimiz parayla yatırım yapsak bu ülkede bir tek işsiz olmaz. yedi sekiz milyar dolar faiz veriyoruz oraya. Hani faiz haramdı ey Tayyip?